Dünyamızla ilgili en ilginç şeylerden biri de bitmek bilmeyen keşiflere sahne olmasıdır. Gezegenimizin milyonlarca yıllık tarihi sayesinde onun hakkında sürekli yeni şeyler öğrenme fırsatı yakalıyoruz. Bilim insanları uzun zaman önce dünyada devlerin yaşadığını öne sürdüler. Ortada karşıt görüşler olsa da yakın zamanda yapılan bir keşif bu iddiaları daha da güçlendirdi. iki bin üç yılında Irak'ta herkesi şok eden inanılmaz bir keşifle ilgili haberler ortaya çıktı. Habere göre Jörg Fassbinder liderliğindeki Alman kaşif ve arkeologlar yüzlerce hatta binlerce yıl önce yaşayan devlere ait antik bir mezar keşfettiler. Tahmin edebileceğiniz gibi araştırmacılar sadece bununla yetinmediler ve mezarın her ayrıntısını dikkatle incelediler. Kalıntıların devlere ait olduğu ve test için laboratuvarlara gönderildikleri bildirildi. Ancak bu keşif gerçekleştiğinden beri bu konuda pek bir şey söylenmediği ve olayın gizli tutulduğu görüldü. Böylelikle mezar bazı tartışmalara konu oldu. Bu tam olarak kimin mezarıydı ve buna benzer başka mezarlar da bulunmuş muydu? Bu arkeolojik buluntuyla ilgili öne çıkan teorilerden biri mezarın efsanevi kral Gılgamış'a ait olduğudur. Gılgamış, insanlık tarihinde yazılmış en eski edebi eser olan Gılgamış Destanı'nın baş kahramanıdır. Hikayede Gılgamış beş metre boyunda bir dev olarak tasvir edilir. Kendisinin bir Sümer kralıyla Mezopotamyalı bir tanrıçanın oğlu olduğu, günümüz Irak sınırında yer alan Uruk topraklarını yönettiği bilinir. Bu yüzden de memleketine gömülmüş ve kalıntıları iki bin üç yılında bulunmuş olabilirdi. Öyle değil mi? Bir yarı tanrı olan Gılgamış, sadece düşmanlarına değil aynı zamanda halkına karşı da zalim davranabilen bir kraldı. Tanrısal bir güce sahip olduğu ve hemen hemen her istediğini yapabildiği düşünüldüğünde bu pek şaşırtıcı değildir. Destana göre tanrılar sonunda Gılgamış'ın halkının yardım çığlıklarını duydu ve harekete geçti. Tanrıların kralı Anu, kil ve kendi tükürdüğünü kullanarak Gılgamış'a güç konusunda meydan okuyacak vahşi bir adam olan Enkidu'yu yaptı. Gılgamış ve Enkidu yumruk yumruğa geldiler. Her iki karakter de tanrısal bir güce sahipti. Söylentilere göre düelloları günlerce sürdü ve Gılgamış galip geldi. Galibiyete rağmen Gılgamış Enkidu'dan etkilendi ve sonunda arkadaş oldular. Enkidu nihayetinde ölümün pençesine düştüğünde Gılgamış o kadar kederlendi ki bir filozof oldu. Dostunun ölümü hayatın anlamını ve tüm insani başarısının değerini sorgulamasına yol açtı. Enkidu'nun ölümü Gılgamış'ın daha iyi bir insan olmasına da katkı sağladı. Tüm gururunu bir kenara bırakarak hayatın anlamını bulmak ve hatta ölümü yenmek için destansı bir arayışa çıktı. Yani sadece ölümü yenecekti. Bu ne kadar zor olabilir ki? Gılgamış'ın mezarına geri dönecek olursak efsanevi Uruk kralının nasıl öldüğünden tam olarak emin değiliz. Buradaki asıl nokta şu ki uzun yıllar boyunca herkes Gılgamış destanının edebi bir eserden başka bir şey olmadığına ve antik kralın muhtemelen var olmadığına inanıyordu.
Ancak Fassbinder ve ekibi bu keşfi yaptığında her şey değişti. Ekibe göre keşfettikleri mezar gerçekten de Uruk kralına ait gibi duruyordu. Fassbinder bu keşfin modern teknoloji sayesinde mümkün olduğunu da sözlerine ekledi. Ayrıca ekip sadece mezar bölgesini değil, birçoğu Gılgamış destanında anlatılan yüz bin hektardan fazla arazi ve mülkü de ortaya çıkardı. Fassbinder ayrıca bölgede dağınık halde binlerce yıldır gömülü olan Babil evleri ve mülklerini bulduklarını da iddia etti. Peki buradaki insan kalıntılarına ne oldu? İlginç şekilde hikayenin sessizliğe büründüğü yer burasıdır. Fassbinder ve ekibi Gılgamış'ı gerçekten bulduklarını ve tüm destanın gerçek olduğuna dair kesin kanıtlar elde ettiklerini söylediler. Keşfin hemen ardından patlak veren Irak Savaşı sebebiyle kazı çalışmalarının durdurulduğu açıklandı. Bazı kaynaklara göre Irak'taki savaş, Fassbinder ve ekibinin mezarı keşfetmesinden yaklaşık bir ay sonra başladı. Yani kazı yapmak ve buldukları şeyi almak için yeterli zamanları yoktu. Irak'taki çatışmalar şiddetlenince de eserlerin çoğu yok oldu. Bunu savunan komplo teorisyenleri aynı zamanda A B D hükümetinin Irak Savaşı'nı başlatma sebebinin tüm arkeolojik alanı temizleyebilmek olduğunu iddia ediyor. Ki bu da bizi süper asker teorisine götürüyor. Bu teorinin ana noktası eserlerin aslında kazılarak çıkarılmış olduğu ancak A B D hükümeti ve küresel güçlerin bunları bizden sakladığıdır. Bazıları hükümetin şu anda bir zamanlar yeryüzüne hükmeden dev ırkını yeniden canlandırmak ya da en azından insanlarla melezleştirilip melezleştirilemeyeceklerini görmek umuduyla kalıntılar üzerinde D N A testleri yaptığına inanıyor. Bir YouTuber ve araştırmacı olan Corey Goode bu teorinin en büyük savunucularından biridir. Cosmic Disclosure adlı programın yayından kaldırılan bir bölümünde Goode, dünyanın dört bir yanında içinde bu dev yaratıkların bulunduğu odalar olduğunu iddia etti. Hükümetin bunları bir tür süper asker projesi için olası test alanları olarak mı kullandığı, yoksa sadece insanlık tarihinin bir parçası olarak mı koruduğuysa hala bilinmiyor. Gılgamış mı Nemrut mu? Daha önce de söylediğimiz gibi bu devlerin keşfi pek çok soru işaretine yol açtı ve olup bitenlere dair pek çok teori ortaya atıldı. Birçok kişi burasının Gılgamış'ın son istirahat yeri olabileceğini düşünürken aynı fikirde olmayanlar da vardı. Orijinal teoriye karşı çıkanlar, Gılgamış'ın gerçekten var olduğu hiçbir zaman kanıtlanamadığı için mezarın ona ait olmasının mümkün olmadığını iddia etti. Bunun yerine İncil'de gücü ve hırsıyla nispeten kötü şöhretli bir karakter olan Nemrut'a ait olduğunu öne sürdüler. Nemrut'un güçlü bir avcı olduğu söylenir ve İncil'e göre bir noktada kral da olmuştur. Yaratılış kitabında Nemrut'un krallığının Babil, Uruk ve Mezopotamya'daki Şinar topraklarını kapsadığı yazılıdır. Bu da onun bu şehirleri ya kurduğunu ya da bir şekilde yönettiğini gösterir. İncil'de anlatılanlar Nemrut'u Babil Kulesi'nin inşasıyla da ilişkilendirir. Babil Kulesi, insanlığın göklere ulaşıp Tanrı ve melekleriyle konuşmak istemesi üzerine yapımına başlanan devasa kuledir.
Bu hikayenin nasıl geliştiğini hemen hemen hepimiz biliyoruz. Tanrı kuleyi yıktı ve Babil'in tüm vatandaşlarına farklı diller bahşederek insanlığı milletlere ayırdı. Aslına bakacak olursak İncil'de Babil Kulesi'ni inşa ettirenin Nemrut olduğuna dair bir bölüm yoktur. Bu konudaki söylemler esasen akademisyenler ve diğer uzmanlardan gelir. Birinci yüzyılda yaşamış Romalı bir bilgin olan Flavius Josephus'un fikirleri de bu iddiaları destekler yöndedir. Burada önemli olan nokta, birçok bilim insanının bu kişilerin kim olduğu ve iki bin üç yılında bulunan mezarla bağlantıları hakkında dayanığı olmayan görüşler ileri sürmüş olmasıdır. Örneğin bazıları Nemrut'un Gılgamış'la aynı kişi olduğuna inanmaktadır. Sonuçta iki adam da inanılmaz derecede kibirliydi ve kendi dönemlerinde Tanrı'yla bazı sorunları varmış gibi duruyordu ve dahası her ikisinin de ölümü belirsizdi. Hiç kimse Gılgamış'ın nasıl öldüğünü tam olarak bilmediği gibi Nemrut'un sonunun da nasıl olduğu bilinmiyor. Aralarındaki benzerlikler ve güçlü fizikleri göz önüne alındığında Nemrut ve Gılgamış'ın aynı kişiler olduğu, hiç değilse Gılgamış destanını yazan kişinin Nemrut'u bir tür ilham kaynağı olarak kullandığı iddia edilebilir. Öyleyse burası Nemrut'un mezarı olabilir mi? Pek olası görünmese de bunu savunanlar da var. Bu fikre inanan insanlar şimdiye kadar gerçek olduğu kanıtlanmamış olan Gılgamış'ın aksine Nemrut'un gerçek olduğunu savunuyor. Onlara göre Gılgamış destanındaki Uruk tasviri gerçekten var olan bir yere dayanıyordu. Dolayısıyla Nemrut bu toprakların hükümdarıysa Alman araştırmacılar tarafından keşfedilen mezarın ona ait olması da mümkündü. Bu noktada akıllara başka bir soru daha geliyor. Mezarlığı tasarlayanlar neden girişe bir tabela asıp buranın kime ait olduğunu yazmadılar? Fassbinder ve ekibi mezara ulaşmış olsalardı ve mezarın üzerinde basitçe burada Kral Nemrut yatıyor ya da yeryüzünde yürüyen en kötü adam Gılgamış buradadır yazsaydı, bu tartışmalara girmemize gerek kalmazdı. Lovelock Mağarası'nın keşfi ve S T çağ bağlantısı. Gılgamış ya da Nemrut'un ya da mezarın içindeki her kimse onun keşfinin türünün tek örneği olacağını düşünebilirsiniz ancak durum hiç de öyle değil. Yıllar boyunca gerçekten aramızda yaşamış olan devlerin varlığını kanıtlar nitelikte pek çok keşif yapıldı. Yakın geçmişin en önemli dev keşiflerinden biri Lovelock Mağarası keşfidir. bin dokuz yüz on bir yılında David Pugh ve James Hart adlı iki madenci A B D Nevada'daki Lovelock Mağarası'nda yarasa dışkısı bulmak üzere görevlendirildi. Bu ürün gübre üretiminde önemli bir bileşendi. Bu nedenle madencilerin bir gübre şirketi ya da bir çiftçi tarafından görevlendirilmiş olması muhtemeldi. Rutin bir arama gibi görünen şey tarihin en önemli arkeolojik keşiflerinden birine dönüştü. Pugh ve Hart, madenin derinliklerine indikçe bir tür defin töreninin parçası olarak orada tutulduğunu tahmin ettikleri kırktan fazla insan iskeleti keşfettiler. İskeletler dışarı çıkarıldığında inanılmaz derecede büyük oldukları görüldü.
Arkeologlar mağaradaki iskeletlerin kızıl saça sahip olduğunu açıkladı. Bu da onların büyük olasılıkla daha önce orada yaşamış olabilecek Kızılderililer olmadıkları anlamına geliyordu. Keşfedilen iskeletlerin büyük kısmı zaman içinde kaybolmuştu. Ancak korunmuş halde olanlar kayda değer nitelikteydi. Yine de başlangıçtaki keşifler oldukça sınırlıydı. Pugh ve Hart sadece iskeletleri gördü ve bunları o zamanki yerel yetkililere sundular. İnanılmaz keşfin haberi zaman içinde yayıldı ve tüm gözler bölgeye çevrildi. bin dokuz yüz on iki baharında Kaliforniya Üniversitesi Antropoloji Müzesi çalışanı L. Loud, ek bulgular elde etmek üzere bölgeye gönderildi. Loud mağarada yüz binden fazla eşya buldu ve gördüğü eşyaların resmi bir kaydını tutmamış olsa da bunların birçoğu gerçekten olağanüstüydü. Yıllar boyunca pek çok kişi bu devlerin hangi ırktan olabileceğini sorguladı. Bazıları onların Paiute tarihinde efsanevi bir kabile olan Site Çağ'dan gelmiş olabileceğini iddia etti. Bu çok da uzak bir ihtimal değildir. Zira söz konusu kabilenin kızıl saçlı ve devasa boyutlarda olduğu uzun süredir bilinen bir gerçekti. Sarah Winnemucca Hopkins adlı ünlü bir Paiute yazar, halkının uzun süre Site Çağ kabilesi tarafından mağdur edildiğini öne sürdü. Söylediğine göre yamyam kabile yıllarca Paiute'ları avlayarak varlığını sürdürmüş, onlar da nihayetinde ayaklanıp karşılık vermeye karar vermişti. Paiute halkıyla Site Çağ arasındaki savaşın yaklaşık üç yıl sürdüğü ve sonunda Site Çağların yok olduğu bilinmektedir. Yamyam kabilesi Teçağ'ın son üyesinin sığınmak için Lovelock mağarasına kaçtığı, mağaranın ateşe verilmesiyle burada öldüğü anlatılır. Bu dev iskeletlerin Site Çağ kabilesine ait olduğuna dair bir başka kanıt da arkeologların ve araştırmacıların Lovelock mağarasının girişinde yanma izleri bulmuş olmasıdır. Birçok insan için bu şüphesiz ilgi çekici bir hikayedir. Lovelock mağarasının keşfi, Kızılderililerden önce ya da en azından onlarla aynı zamanda yaşamış ve hatta belki de topraklarını işgal etmiş bir insan ırkının gerçekten var olduğunu göstermektedir. Stonehenge, devler ve uzaylılar. İngiltere'ye gittiğinizde ziyaret etmek isteyebileceğiniz yerlerden biri de Stonehenge'dir. Burası geçmişte tören gibi faaliyetlerde kullanılırken şimdi ülkedeki en popüler turistik yerlerden biri haline geldi. Peki Stonehenge'i kimin inşa ettiğini hiç düşündünüz mü? Alanın farklı zamanlarda inşa edildiğini biliyoruz. Ancak kim tarafından yapıldığı hala gizemini koruyor. Öte yandan yıllar önce bu konu az da olsa netliğe kavuştu denebilir. iki bin on sekizde Harvard Üniversitesi'ndeki araştırmacılar Stonehenge'i inşa eden insanların kompleks tamamlandıktan kısa bir süre sonra ortadan kaybolduğunu bir raporla ortaya koydu. Daha da kötüsü, bu eski İngilizler modern İngiliz nüfusunda hemen hemen hiç D N A kalıntısı bırakmamışlardı. Bu nedenle soyları ve ırkları neredeyse yeryüzünden kaybolmuştu.
Rapor şüphesiz tüyler ürperticiydi. Bütün bir ırkın aniden ve neredeyse tamamen ortadan kaybolması nasıl açıklanabilir ki? Stonehenge'in mimarlarının kim olduğunu tam olarak bilmesek de tarih öncesi yapıyı oluşturan taşların her birinin en az yirmi beş ton ağırlığında ve yaklaşık dört metre yüksekliğinde olduğunu düşünürsek bu insanların devasa boyutlarda olması gerektiğinden eminiz. Stonehenge'i inşa edenlerin ani yok oluşu uzun süredir bilim insanlarının kafasını kurcalayan bir meseledir. Onlara ne oldu ve neden bu insanlar hiçbir iz bırakmadan aniden ortadan kayboldular? Bu konuda bazı ipuçlarına danışabiliriz. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Atlanta'daki Emory Üniversitesi'ndeki araştırmacılar farklı nüfuslardan toplanan D N A verisini analiz ettiler. Bu araştırmaların amacı Kızılderili soyunun izini sürmekti. Araştırmacılar ellerindeki tüm D N A örneklerini dörde ayırdılar. Her bir ırk yirmi bin ila otuz bin yıl önce Asya kıtasından izlenen farklı bir göç yolunu temsil ediyordu. Bununla birlikte uzmanlar örneklerin küçük bir kısmının sınıflandırdıkları grupların dışında kaldığını da tespit etti. Bu kısmın otuz altı bin yıl öncesine kadar izlenebileceğine ve diğer gruplardan farklı bir kökene sahip olduğuna kanaat getirdiler. Farklı özellikleri sebebiyle bilim insanları yeni soyu X soyu ya da haplogrup X olarak adlandırdı. Bu, gezegende soyunun kökenine tam olarak inilemeyen bir grup insan olduğu anlamına geliyordu. Anlaşılan uzaylıları es geçtiğimiz sürece insan kökenine dair herhangi bir teori bulmak neredeyse imkansızdı. Nereye bakarsak bakalım bu topluluk sürekli karşımıza çıkıyordu. Daha da şaşırtıcı olanı bilim insanlarının insan D N A'sında başka bir türün izini de gördüklerini iddia etmeleriydi. Ki bu tür henüz tanımlanamamıştır. Wisconsin Üniversitesi'nden antropolog John Hawks bu soruyu yanıtlayabilmek için binlerce yıl öncesine dayanan insan D N A'sı üzerinde bir analiz gerçekleştirdi. Genom haritalaması sayesinde Hawks, son beş bin yıldaki D N A değişim oranının insanlık tarihindeki herhangi bir beş bin yıllık dönemden yüz kat daha fazla olduğunu keşfetti. D N A değişimleri normaldir ancak son beş bin yıl içinde insan D N A'sının bu denli değişmesine yol açan şey neydi? Bu teoriyi savunanlar insan türünün sadece gezegendeki diğer yaşam formlarıyla değil, aynı zamanda dünya dışı varlıklarla da çiftleştiğine inanıyordu. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz ki pek çok şeyin inanılmaz derecede belirsiz olduğu bir dünyada yaşıyoruz ve en zeki insanlar bile dünyaya nasıl geldiğimizin haritasını tam olarak çıkarabilmiş değil. Irak'taki mezarın keşfinden insan ırkının kökenine kadar hala cevaplanması gereken pek çok soru var ve şu ana kadar hiçbirini netliğe kavuşturamadık. Dünya dönmeye devam ettikçe cevapsız kalan daha fazla soru olacağından eminiz. Siz bu konular hakkında ne düşünüyorsunuz? Fassbinder ve ekibinin mezarda bulduğu devasa kalıntılar kime ait olabilir? Gılgamış ve Nemrut aynı kişi mi? İnsan ırkı gerçekten de uzaylılarla temasa geçti mi? Fikirlerinizi merakla bekliyoruz. Gizem ve ilginç bilgileri bir araya getirdiğimiz bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.